Merhaba arkadaşlar, Bursa'nın herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. Evet, dokuz Mart Cumartesi İstanbul yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. Evet, Adana'da dokuz koşulu bir programımız vardı. Yorumladık. Şimdi İstanbul'da da aynı şekilde dokuz koşulu zevkli bir program bizleri bekliyor. İki banko adayımız olacak. Ee, bir tanesi e, yani iki banko derken özür diliyorum, bir banko adayım olacak. Bir tane de alternatif banko ismimiz olacak. Ee, bakalım ikisi de e, bankomuz iki altılıyı da bağlayan koşuda olacak. Bir tane alternatif bankomuz da ikinci altılı ganyanın beşinci ayağına tekabül edecek. Tüm yarışseverlere bol şanslar dileyelim. Yorumlara geçelim. Yorumlara geçmeden önce tabii ki videomun altında bulunan beğen butonuna da basarak bana destek vermiş olursunuz. Desteklerinizi bekliyorum. Videomu izlerken ve dinlerken destek verirseniz sevinirim sevgili dostlar. Evet, koşulara geçelim. Koşulara geçmeden önce e, bir şeyden bahsetmek istiyorum. Bugün biliyorsunuz Antalya programımız vardı. E, demin koşu sonuçlandı sevgili dostlar. Yani bir nolu safkanımızdan bahsetmek istiyorum. E, yani enteresan Yiğit Batuhan Serkan Yıldız da yani alacağı koşuyu kaldı, on metre kaldı. Gitti Kerem'e yarış verdi. Yani bütün kuponlarımızı çöpe attırdı sevgili dostlar. Yani Antalya'dan son dakika duyum olarak gelen safkanlar vardı. Yani e, bir nolu Yiğit, Yiğit Batuhan'ı yıktılar. Tabii ki üç, dört, beş olarak vermişlerdi. Son dakika duyum olarak katıl butonundaki arkadaşlarımıza biz gönderdik. E, altıncı koşuda sekiz net bankolarıydı. Benim de Yiğit Batuhan net bankomdu. Hatta oradan da sağdan da e, gelen duyum olarak abi altmış yetmiş kiloda koşsa Yiğit Batuhan bu koşuyu kazanır dediler. Ama biz rakip olarak üç, dört, beşi de sizlere önereceğiz dediler. E, ben Yiğit Batuhan'ı tek attım arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Serkan Yıldız yapmayacağı bir hata yaptı. Yani arkadaki safkanlar ben yetişlerini de ümit etmiyordum ama Kerem'im bariyer dibine öyle bir girdi ki Sinan Özen'le son on metre kala yarış verdi. Hayretler içerisindeyim. Kuponumuzu çöpe atmış olduk sevgili. Son ayakta da hepsi olarak yazmıştık. Yani gerçekten sinirlenmemek elde değil. İki bankolu bir kurgu yaptık ama olmadı sevgili dostlar. Bakalım İzmir'de. Ee, İzmir'de e, sağdan gelen duyum olarak onla bir geldi. İzmir'de biliyorsunuz altılı ganyanımızın ilk ayağı çimde başlayacaktı. E, maalesef e, orada çıkan atlarımız oldu. Yani onla bir gelmişti. E, ben sekizde eklemiş oldum. E, kuponumuza bakalım İzmir'de nasıl bir sonuç elde edeceğiz sevgili dostlar. Evet, yarışlara geçelim.
Evet, yarışlara geçtiğimiz zaman birinci koşuyla altılı ganyanımızın startı verilecek. İstanbul'da saatlerimiz on ile on beşi gösteren handikap on yedi, iki bin iki yüz metre sentetik kum, yedi safkan yer alacak. Evet, burada ben baktığım zaman iki safkan yine e, kapışacağını düşünüyorum. Çünkü yarış e, yine süratlenecek. Arslan sürate bindirecektir bu koşuyu. Tempo verecektir ama son virajdan sonra yani e, Good Hot e, yani burada dört nolu safkanımız son koşusunu kazandı iki bin yüzde. Hemen arkasında bir ikincilikte ayrılan beş nolu safkanımız vardı. Yani bunların ikisi virajdan sonra kapışıp birinciliğini e, bakalım fotoda belirleyecektir diye düşünüyorum ben. Ben bu iki safkanla burayı geçmeye e, planlıyorum. Bir tek kafamı kurcalayan Akın Sözen'le üçte iki yapan bir safkanımız var burada sevgili dostlar. O da Veneci Vici sonlarda burnunu sokabilir. Dikkat diyeceğim, yani dört beş çizgi üç sürpriz adayımız olacak ilk altılı ganyanımızın e, koşusunda. Yani dört beş çizgi üç sürprizdeki ismimiz. Evet, geçelim ikinci koşuya sevgili dostlar. Maiden üç yaşlı İngilizler iki bin metre sentetik kum sekiz safkan yer alıyor. Birinci beşli ganyanımız bu koşuyla başlayacak. Yani burada ben e, iki safkanın arasında e, geçmesini beklediğim bir mücadele bizleri bekliyor. Yani son e, yaptığı harika bir sprintte bariyer dibinden Özcan'la ikinci olarak pistten ayrılan sekiz nolu safkanımız Akın Sözen eşliğinde şimdi piste çıkacak. E, gerçekten bu mesafede çok çok başarılı bir koşu çıkarttı. Hatta bir iki boyla geç çıkmıştı. Sonlarda adeta uçarak geldi. sekiz ilk tercih. Buna da en ciddi rakip Berkovic diyeceğim sevgili dostlar. O da baktığımız zaman e, iki tane sentetik kumu var. E, bin üç yüzde ikinci, bin beş yüzde ikinci. Şimdi mesafe daha da uzadı. Nevzat Avcı'yla noktayı koyabilir. Yani sekiz bir benim için yeterli olacaktır bu ikinci koşuda. Evet, geçelim üçüncü koşu şartlı üç. dört ve Kore İngilizler iki bin metre sentetik kum yedi safkanımız yer alıyor. yedi plase ve birinci üçlü ganyanımız bu koşuyla başlayacak. Evet, koşuya baktığımız zaman e, sonlara müthiş kapışma e, bizleri bekliyor sevgili dostlar. Gerçekten harika bir koşu. Yani baktığımız zaman zevkli bir mücadele. Yani aradan gelip e, koşu görecek safkanlar var. Baktığımız zaman incelemesini de yaptığımız zaman tatminkar bulduğum safkanlar tabii ki bir nolu Oklahoma Özcan Yıldırım'la benim ilk önde önereceğim safkan. İkinci atım üç nolu Koca Seyit Ali Yıldız'la gerçekten çok kaliteli bir safkan. Mutlaka yazalım. üç yüz iki günlük bir arası var ama yani burada Yabana atılmayacak bir safkan. Sonradan Altınoğlu safkanın Akın Sözen'le dört ve iki şeklinde oluşan bir sıralamam oldu. Bu koşu için bir, üç, altı, dört ve iki sıralamamız üçüncü koşuda. Evet, geçelim dördüncü koşumuza. Dördüncü koşumuz şartlı üç bir koşu. üç yaşlı İngilizler bin dört yüz sentetik kum sekiz safkan yer alıyor. İkinci altılı ganyanımız bu koşu itibariyle başlayacak. Evet, iki koşusunda Ahmet e, Ahmet Çelik'le e, beyaz bayrak ayna yaparak e, kazanma başarısı gösteren beş nolu safkanımız benim ilk tercihim olacak sevgili dostlar. Evet, ikinci atımızda burada e, o da son e, iki yüz seksen üç günlük bir aradan sonra pistlere gelecek olan e, Akın Sözen'le gerçekten e, neredeyse tek başına bir yarış kazanan bir safkanımız. E, müthiş aksiyonlarla yani çıktı, liderliği aldı, e, bin metre şartlı bir arkasından tekrar <clears throat> özür diliyorum şartlı dörde çıktı. Yani tek başına neredeyse kamçı yemeden yarışı kazandı. Sonra bir çim yarışı vardı. beşinci iki yüz seksen üç günlük araya girdi. Yani Altınoğlu safkanımızda kesinlikle ihmal edilmeyecek e, bir safkan olduğunu düşünüyorum bu koşuda. Ve de son olarak da e, Vedat'la harika bir sprint e, atarak kazanma başarısı gösteren o da e, Yedinoğlu safkanımız. Vedat'a bir, hatta bir ara bir yol bulma e, şeyi oldu ama sonlardan müthiş aksiyonla geldi. Yedinoğlu safkanımız da buranın e, sigortası olacaktır. beş, altı, yedi, yani beş bir kafaya alır, altı mı kafaya alır derseniz yani tereddütüm var. İkisinden biri kafaya alacaktır. Bir arkasına yatıracaktır. E, son düzlükte bakalım hangisi liderlik alacaktır ama yedi nolu safkanı bunların ikisinin kapışmasına yararlanırsa yedi fotolayabilir. Dikkat diyeceğim. beş, altı, yedi sıralamam ikinci altılı ganyanımızın başlangıç ayındaki sıralamamız bu şekilde. Evet, geçelim beşinci koşu. İkinci beşli ganyanımız başlıyor. Kalabalık bir koşu, on sekiz safkan yer alıyor. iki ile üç nolu safkanlar ekürü bin dört yüz sentetik kuma çıkacaklar. Evet, burada e, ben e, sevgili dostlar e, sprintle e, başlayacağız. Yani sürprizle e, sprint dedim bak, özür diliyorum. Sürprizle başlayacağım ben bu koşuda. İlk tercihim Makaracı Kız olacak. Gökhan Bektaş eşliğinde sevgili dostlar ilk tercihim. E, sonları gerçekten çok etkili geleceğini düşünüyorum Makaracı Kız'ın ilk tercihim. İkinci atım dokuz nolu Maviş'in Kızı Nevzat Avcı'yla, sonradan altı nolu Üstün Kız diyeceğiz Ali Yıldız'la, beş nolu Aktertay Akın Sözen eşliğinde ve de dört nolu safkanımız Sabaz Bey'i Onur Öztürk'le dikkat diyeceğimiz safkan. Evet, sekiz, dokuz, altı, beş ve dört sıralamam bu şekilde beşinci koşuda.
Evet, geçelim altıncı koşumuza. Kısa vade sekiz, dört ve yukarı Arapların bin beş yüz metre sentetik kumuna, e, kumda mücadele verecek altı safkanımız yer alacak. Dörtlü ganyanımız da bu koşu itibariyle başlayacak. Evet, burada aradan sonra bir koşu görecek olan yüz otuz üç günlük aradan sonra pistlere dönecek. O da Ahmet Çelik'le gerçekten müthiş bir uyum içerisindeler. Yani burada Sancar'la beraber koştu. dört kere dördünde geçti. Mansur'u geçti bir koşuyla. Saferim'le beş kere koştu. Onu geçti. Akkula'yla olsun Gökçe Hatun'la ilk defa piste çıkacak. Bunlarla mücadele içerisine girecek ama Deniz Efe deyip ben kenara çekileceğim. üç nolu Deniz Efe yarın benim banko adayım olacak sevgili dostlar altıncı koşuda. Evet, geçelim yedinci koşu kısa vadeli üç yaşlı İngilizler iki bin metre sentetik kum altı safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet sevgili dostlar, evet burada e, baktığım zaman ben iki safkan arasında gidip geleceğini düşündüğüm bir koşu olacak. Çünkü yarışa baktığım zaman son e, yarışında Bahadır e, Nevzat Avcı eşliğinde piste çıkacak. Bahadır liderliği alabilir. beş nolu safkanımız alabilir. Çünkü son yaptığı işinde Makkap koşuyu kazanmıştı. Bahadır'ı son anda Vedat Abiş'le boyunla fotoda yakaladı ve de geçti sevgili dostlar. Yani burada Matkap benim yine ilk tercihim olacak Vedat Abiş e, eşliğinde. İkinci atımda e, ilk defa bu mesafede koşacak olan Özcan'la dörtlü dört yapan e, sonlarda harika e, şekilde gelmesini beklediğim e, Altınoğlu safkanımızda Özcan'la e, koruduğu bu formülle yarın fotolayabilir. altıyı da eksik etmeyeceğiz bu koşu için. Evet, üçte altı sıralamam bu şekilde olacak. Eğer e, daha da sürpriz ileri gideceğiz, yani bu iki safkan sprintini ayarlayamaz diyecek arkadaşlar için tabii ki önde önereceğim Bahadır ve de beş nolu safkan. Eğer bunlar ikisi yarışı süratlendirip Matkap ben arkadan vuracağım, Vedat abi işte Altınoğlu safkanı ben daha kuvvetliyim ben vuracağım derlerse, eğer bir mesafe açtırırlarsa son virajdan sonra eğer yakalayamazsa Bahadır gerçekten çok dirençli bir safkan. Nevzat Avcı da üstünde direnebilir. Yani sürpriz bir isim ve de beş nolu safkan. Yani bunlar da Saadettin Boyraz eşliğinde piste çıkacak. Saadettin Boyraz da böyle tempolu yarışları sever. Eğer üç altıyı abi burada yıkılır, ben bu yarıştan korkuyorum diyecek arkadaşlar bir ile beşi de dikkat edebilirler.
Evet, geçelim sekizinci koşu Maiden üç yaşlı İngilizler iki bin metre sentetik kuma çıkacaklar sevgili dostlar. sekiz safkanımız yer alıyor. Evet, burada alternatif bankomuz, o da beş nolu safkanı Vedat Aviş'te bir yarış koydu İstanbul şartlı beşte, şartlı birde bin beş yüzde. E, ama bu atı ben inceledim. Tekrar tekrar yarışını izledim. Sanki birazcık e, yani mesafe ister gibi. Vedat Abiş e, sabırla bekleyip sonlarda gerçekten güçlü bir sürpriz atarsa bu koşuyu kazanma çok çok yakın diye görüyorum. Alternatif banko isim olarak sizlere önereceğim. Ben bunu iki tane ciddi rakip göreceğim. Onlar da yarın büyük ihtimalle geri planda kalacak. Ee, onlar kimler? Tabii ki diyeceksiniz iki mi bir mi abi, dört mü diyeceksiniz ama ben altı ile yedi nolu safkandan çok çekiniyorum sevgili dostlar. Yani beşi banko atmayacak arkadaşlar. Aa, burada ben banko atmayacak diyecek arkadaşlar. altı ile yediyi ben öncelik olarak sizlere önereceğim. Burada bunu dile getireyim sekizinci koşuda. Ya beş alternatif banko ya da altı yedi diyeceğim ben. Bu koşuda ikiyi, biri, dördü kuponda işaretlemeyeceğim. Tabii ki tercih son karar sizlerin sevgili dostlar bu koşu için. Evet, geçelim dokuzuncu koşu. Handikap on beş, dört ve yukarı Araplar bin beş yüz sentetik kuma çıkacaklar. Evet, on sekiz safkanımız yer alıyor. iki ile on bir nolu Kızgın Kral Ekürü. Evet, son koşu yine sürprize aday e, bir koşular. Gerçekten İstanbul programı dediğim gibi e, favoriler önde çıkıyor ama kazanmasını beklediğimiz safkanlar, alternatif banko isimlerimiz var ama gerçekten zor koşu. E, ben bazı e, koşularda anlattım. E, mesela yedinci koşuda üçte altı çok çok önde dedik ama bir ile beş direnirlerse yarışı kazanabilirler. Ee, mesela aynı şekilde burada beş alternatif bankomuz dedik ama sonlara altı yedi olsun, bir olsun, iki olsun, dört olsun çıkıyor ama ben bir, iki, dördü ben dışarıda bıraktım. Ya beş alternatif banko dedim ya altı yedi buranın sürpriz adayları. Aynı şekilde bu dokuzuncu koşuda da sürpriz beklediğim e, safkanlar var. İlk tercihim yedi nolu safkanım Can Aslan'ı diyeceğiz Akın Sözen eşliğinde. İkinci atımız sekiz nolu safkanımız e, Ali Mehdi Altın eşliğinde piste çıkacak. sekiz e, sizlere önereceğim ikinci tercihimiz. Sonra dokuz nolu Ot Ateşi Mehmet Kaya eşliğinde. on nolu Abone Nevzat Avcı'yla. on bir nolu Kızgın Kral Ekürü iki nolu Onat Kut eşliğinde piste çıkacak. Sonradan bir nolu Turbo Dizel ve de on üç nolu Ciğerpare'ye Bekir Mert Mırık'la dikkat diyeceğim. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, bir ve on üç sıralamam bu şekilde İstanbul programımızda sevgili dostlar. Evet, herkese bol şanslar diliyorum. Hem Adana hem İstanbul programı için iki kurguda da herkese bol şanslar sevgili dostlar. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.